Üf, yandı ellerim kollarım ateşin üstünde. Ne bitmez şeymiş bu.
Bitti bitti, bızbızlanma.
Şu malı satalım, bilezik alacağım senin o kollarına sultanım.
Hmm.
Duydun mu sultan?
Çok duyduk çok.
Satacağız enişte evelallah, tam zamanı. Ben bir yandan, Nedim bir yandan, gör bak kapış kapış gider. İftariyelik.
Hadi inşallah.
Filizleniyormuş neredeyse bunlar baba.
Tam zamanında kurtardık.
Günah be.
Günah yok sultan, yarı fiyatına. Bakkalda doksan beş bine şu mübareğin kilosu. elli binden yesin fakir fukara.
Sevap sultanım sevap. Mübarek günde alanı var, alamayanı var.
Hadi canım, işinize geldiği gibi konuşmayın. Kakalıyorsunuz millete ıslak malı işte. Sen de bir avuç daha koy şuna be, kıyamadın.
Kız o ne? Pusulanı mı şaşırdın sen? İyi artık bedava dağıtalım.
Batıracak mısın bizi sultanım? Dök şunu biraz Nedim.
Hadi ver ver.
Baba yarım kilo saysan o torbaları. Zaten yarısı su.
Dök dedim. Kuruttuk onları. Senden mi öğreneceğim ticareti bu yaştan sonra?
Tövbe! Siz de adaletin terazisi kesildiniz başımıza bugün ha.
Abi günah. Zaten ellerim yandı, şimdi fırlatır atarım ha.
Kız devam et işine, salak salak konuşma, çarparım. Ramazan'ı duyunca mı günah aklına geldi?
Ben satmam bu malı.
Ne dedin iblis?
Satmazmış enişte.
Satacaksın eşek gibi, buraya gel.
Vallahi satmam.
Kırarım boynuzunu.
Getir çabuk. Efendim, nasıl böyle rahat edecek misiniz?
Bırak komşu, yaktın bizi.
Vallahi bunların işgüzarlığı efendim. Hay ellerim kırılsaydı da sizi böyle görmeseydim.
Rahat bırakın beni komşu, tamam. Kapat bu konuyu. Çek koçum şu telefonu da benim yanıma.
Cafer.
Buyurun.
Ah, tamam. Şu televizyonu da bana doğru çevir koçum.
Baş üstüne.
Cafer, televizyon. Çevir evladım.
Çevir biraz daha koçum, şöyle.
Çevir evladım.
Ha, öyle. Vatandaş haberini alacak.
Siz nasıl rahat oluyorsanız efendim. Dediğim gibi emrinizdeyiz. Ne zaman bir ihtiyacınız olursa...
Yok bir ihtiyacım komşum. Yalnız bırakın beni.
Tabii efendim, derhal. Cafer, hadi evladım.
Ha koçum. Şu televizyonun kumandasını da ver bana.
Cafer, kumandayı ver evladım.
Ah.
Buyurun.
Ah şöyle. Ah.
İşte, acıyor mu efendim oranız?
Acıyor komşum. Of.
Vah vah. Efendim bir merhem falan sürseydik hiç olmazsa.
Komşum karıştırma vatandaşın orasını burasını. Hadi işinize bakın.
Cafer hadi evladım biz çıkalım. Efendim dediğim gibi ne zaman bir ihtiyacınız olursa.
Geçmiş olsun.
Eyvallah koçum, sağ ol.
Oo. Of, bu da mı gelecekti vatandaşın başına? Alo. Birader sen misin? Evdeyim, gelemiyorum birader. Kapının önünde düştük, kaseyi kırdık. Of. Tamam. Tam gününü buldu. İşler sana kaldı artık koçum.
Kestiler mi kızım horozu?
Ay hayır anneciğim, ne kesmesi? Kaçmıştı, yakaladılar.
Doğru söyle bak.
Doğru anneciğim. Yavuz Bey düşünce elinden kaçtı.
Kestilerse elleri kırılsın.
Allah Allah.
Ne olmuş o adama?
Düşünce şeyini kırmış.
Neyini?
Bayılacağım. Orasını işte anneciğim, anlayın.
Oh iyi olmuş. O mu kesti horozu?
Hayır anneciğim. Horoz onun. Katil. Katil keser mi?
Elleri kırılsın. Sabri Bey nerede?
Oraya çıktı işte, geçmiş olsuna.
Söyle gelince bana bir noter bulsun.
Noter ne olacak anneciğim?
Hayvanlara bağışlayacağım bütün varlığımı, sevap.
O nasıl şey anneciğim? Burada öz kızınız dururken.
Kim geldi Ayla?
Sabri Bey'dir.
Noter gelsin.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Nasıl oldu Yavuz Bey'in şeyi?
Bilmiyorum efendim, göstermiyor. İlgilenmemizi de istemiyor. Yatırdık, kendisi bilir artık.
Haydut, biz mi kırdık şeyini?
Tamamen kendi dikkatsizliği efendim. Sağa sola çalım satacağım diye.
Ayla söyledin mi kocana kızım?
Ne var efendim?
Ay, noter istiyor efendim.
Noter mi? Yine ne oldu?
Bütün varlığını hayvanlara bağışlayacakmış.
Daha neler? Hayvanlara mı dediniz efendim?
Hayvanlara dedim evet. Baksana şunun ağzı var dili yok.
Canavar besliyormuşuz koynumuzda da haberimiz yok. Pis musibet. Ah efendim ah. Bir devlet hastanesinden rapor alıp vesayet çıkaralım şu kadına demedim mi size? Bunadı iyice bunadı.
Çağırın noteri gelsin. Kaç lirası masrafı ben vereceğim.
Eyvah, ne yapacağız şimdi efendim?
Hayvanları hepimiz çok seviyoruz efendim. Onlar bizim canlarımız da iyi düşündünüz mü?
Düşündüm, bağışlayacağım.
Bize bağışlayın efendim. Biz de sizin kediniz olmaya hazırız. Böyle omuzunuza yaslanıp miyav, miyav.
Ne yapıyorsunuz efendim?
Miyav efendim, miyav. Bağışlasın bize Lamartin'deki daireyi. Vallahi sabah akşam miyav da miyav.
Bereket versin güle güle ablacığım, afiyetle her zaman beklerim. Kan portakalı kan, Washington, elma var Amasya.
Hey aslanım. Doğuştan pazarcıymışsın sen, doğuştan. Maşallah.
Buyur abi.
Adem Sabri Bey miyavlıyor.
Miyavlıyor mu abi?
Ha, üşütmüş herhalde. Mav da mav.
<laughs> O zaten üşütmüş abi. <laughs>
İftariyelik bunlar. Batan tüccarın malları.
Oo, bu da satıcılığa başlamış.
Aferin ama abi, iyi düşünmüş, tam zamanı.
Ha, yengeç bilir işini.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Pazar olu Hüseyin abi.
Sağ olasın. Çıktık bakalım.
Ne bunlar?
İftariyelik aslanım, görmüyor musun?
Kurtarmaz mı abi, çok ucuz.
Aa, selden kurtulanlar mı bunlar?
Karıştırma şimdi aslanım, kuruttuk. Taş gibi. Özel ambalaj.
Sizden korkulur Halil Pazarlama.
Ben de bu fiyat ne diyordum?
Kurt düşmüştür onlara be.
Laf çıkarma aslanım. Şimdi ne kurdu? İftariyelik geldi. Mercimek, nohut, fasulye.
Batan geminin malları bunlar. Adem sen de satsana aslanım.
Kan portakalı kan, Washington, elma var Amasya.
Nohut var. Mercimek, fasulye. İftariyelik bunlar.
Islak ıslak ıslak ıslak.
Rahat dur aslanım, kuruttuk. Hadi eyvallah.
Hadi pazar ola hadi. Fazla dolaşma mıntıkamızda hadi.
Mercimek, nohut, fasulye.
Senin kayınpeder muazzam adam abi, helal olsun.
Kafa çalışıyor adamda aslanım. Vay Cemil abi geldin mi?
Geldim. Benim adım Cemil. Bundan sonra böyle. Dakika sektirmek yok. Jet gibi. İşimi bitirip geldim.
Helal olsun.
O kadar. Bekletir miyim evde hasta karımı?
Vay be.
Şimdi iki lokma bir şey yeriz. Hemen işbaşı. Yeni mi yıkadınız bu merdivenleri?
A- aman Cemil abi. Yavuz Bey düştü. Dikkat.
Düştü mü? Kırdım bir yerini.
Kırdı ya. Şeyin üstüne düştü. Böyle yatıyor evde.
Uğrarım. Çok tehlikeli. Ben öyle düşmem. Benim adım Cemil. Karım bekliyor evde.